Türkiye'nin Amerika ile çok uzun yıllara sari bir ilişkisi var. Ee, Avrupa ile de hakeza o şekilde. Dolayısıyla Türkiye'nin işte bakın bir S dört yüz füzesi alındı Rusya'dan. Nerede bu S dört yüz füzeleri? Kullanabiliyor muyuz? Kullanamıyoruz. İşte İHA SİHA yapıyoruz diyoruz.
Bu, bu bilgi doğru değil. Hasan Bey, bu bilgi doğru değil. Türkiye e, S dört yüzleri test etmeye başladı. E, hatta sizin gibi kamuoyunda böyle özellikle Cumhuriyet Halk Partisi çevrelerinde, İYİ Parti çevrelerinde e, sürekli bu S dört yüzler işte ambara kaldırıldı. E, S dört yüzler hurda oldu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ifadesidir bu.
Evet.
E, iki milyar liralık hurdamız oldu diye. E, ama ne oldu? E, hem Türkiye'nin e, Ergenekon ve Balyoz kumpaslarında e, bedel ödemiş, yani FETÖ'nün hedefinde olmuş e, generalleri, e, onlar çıktılar, e, kamuoyunu aydınlatan bilgiler verdiler ve dediler ki e, Türkiye S dört yüzleri kullanacak, hatta e, bunun e, eğitimlerini yapmaya başladı.
Elbette ki biz hepimiz güçlü Türkiye, kendine yetebilen bir Türkiye ve savunmasını da kendisi organize edebilen bir Türkiye istiyoruz. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının bunun dışında bir şey istemesi mümkün değil. Ve fakat şuna katılmıyorum. Şimdi Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşundan itibaren gelen bir çizgisi var. Müttefikleri var. E, vatandaşa e, bunun e, iktidar tarafından şimdi Sayın e, Erbil e, AK Parti e, veya hükümete dahil bir e, kişiymiş gibi konuştu. E, o zaman eğer Türkiye bir...
Biz hükümete dair bir kişi değiliz Hasan Bey.
Efendim?
Ben Vatan Partisi'nin Merkez Yürütme Kurulu üyesiyim.
Biliyorum, biliyor, biliyorum, evet biliyorum.
Vatan Partisi de hükümetin içerisinde yer almıyor.
Evet, yer almıyor ama e, sanki küçük sanki küçük ortakmış gibi konuşuyorsunuz.
Bu, bu size az önce açıkladığım, aktardığım bilgiler Vatan Partisi'nin e, Türkiye'nin bağımsız ve üreten Türkiye programının içerisinde olan siyasetler. Biz e, uzun yıllardır bu siyasetleri savunuyoruz.
Şimdi bakın, bakın Sayın Erbil, ben sizi, ben sizi, ben sizi hiç kesmedim, sabırla dinledim. Müsaade ederseniz ben de sözümü tamamlayayım. Çünkü böyle karşılıklı bir e, polemiğe girersek programın sonu gelmez. E, arzu ederlerse, uygun görürlerse başka bir programda uzun uzadıya, uzun uzadıya.
Biraz önce yanlış bilgi aktardınız S dört yüzlerle ilgili, o yüzden araya girdim.
Şimdi ben, ben, ben askeri uzman değilim. E, ben e, takip edebildiğim kadarıyla, medyadan takip edebildiğim kadarıyla ve araştırdığım kadarıyla konuşabilirim. S dört yüz füzeleri denenmiş olabilir. Ee, ve fakat Türkiye'nin bu S dört yüz füzelerini kullanma opsiyonu var mı yok mu buna bakmamız lazım. S dört yüz füzelerini kullanırsanız F on altılarınızı ne yapacaksınız?
Diye sorarlar adama. Dolayısıyla evet, Türkiye bir eksen değiştirilmek isteniyorsa, başka bir pakta götürülmek isteniyorsa bunun açıkça vatandaşa deklare edilmesi gerekir. Yani bir taraftan S dört yüzleri alıp bir taraftan hala F on altıları kullanıyorsanız, bir taraftan NATO'ya dahil olup Rusya ile işbirliği yapmaya çalışıyorsanız işte bu ülkenin, ülkenin irtibatsızlaşmasına sebep oluyor. Yani sırtımızı biz ne Amerika'ya ne de Rusya'ya dayayamayız. Biz kendi kendimize yetebilir hale gelmek zorundayız ülke olarak. Dolayısıyla S dört yüzler kullanılmış kullanılmamış Amerika'daki başkanlık seçimi sonucunda bu S dört yüz meselesinin Türkiye'nin başını ağrıtacağını düşünüyorum ben.